Yükseleni yay olanların kuzey ay düğümü beşinci evlerine, güney ay düğümü on birinci evlerine giriş yapıyor. Yani yükselen aylar beşinci ev konularında şanslı. Yükselen yay olanlar aşk, çocuk, e, yaratıcılık, görsel faaliyetler noktasında öne çıkma olacak. Sahnede olacaklar yükselen yaylar. E, konuştukları görülecek, duyulacak, bilinecek. E, bu alanda e, hayatın tadını çıkartma, eğlenme e, konusunda ve çocuklarından yana şanslı bir dönem yaşayacaklar. Çocuğu olmayanların bu dönemde belki çocukları olacak. Hiç hayatında bir aşka yelken açmayan e, yay burçları, yükselen yay olanlar hayatlarında güzel aşklar yaşayacaklar. Yaratıcılıkları yükselecek. E, çok orijinal fikirler elde edebilirler. Kendilerini ifade etme yetenekleri gelişecektir bu dönemde arkadaşlar. Mesela bu yükselen yay çocuk yaşta biri ise bu dönem onun kendini ortaya koyması, göstermesi, kendi ifade etme becerisini kazandığı alan diyebiliriz özellikle. Ee, ancak yine yükseleni yay olanların bu sefer on birinci evlerinde bir daralma olacak. on birinci ev sosyal alan, arkadaşlıklardı özellikle. Başkalarından kaynaklı, e, daha doğrusu işten elde edilen gelirler, e, iyi şans eviydi. E, bazen kendilerini şanssız hissedebilecekler. Özellikle de sosyal alanda, e, sosyalleştikleri alan neresiyse, arkadaşlarıysa ya da bulundukları faaliyette bulundukları bir dernek, bir vakıf ya da bir alan varsa ya da toplumdaki yerleridir burası, öyle diyelim. E, dahil oldukları alanlarda e, bu kişiler kendilerini sıkışmış, daralmış hissedebilirler. Arkadaş konularında sınanabilirler. on birinci ev konusu özellikle de dediğimiz gibi sosyal çevre ve arkadaşlar konuları ve işten elde ettiği kazançlar noktasında kendini sıkışmış, daralmış hissedebilir bu e, yükselen yay olan kişiler. Yükseleni oğlak olanlar, evet, onların da fırsat, şans dördüncü evlerine, birazcık da daralmalar, sıkışmalar onuncu evlerine geliyor. Birinci e, yükselen oğlak olanların dördüncü evlerine kuzey ay düğümü girdiğinde onlar özellikle aile konuları, e, ebeveynleri ve kökleriyle ilgili şifalanmalar yaşayacaklar arkadaşlar. Mülk, gayrimenkul edinme konularında. Çünkü dördüncü ev aynı zamanda gayrimenkul konularıdır. Köklerden getirdiğimiz konulardır. Anne baba derken atasal kayıtlar diyelim. O alanlarla ilgili şifalanma, e, altyapısı gelişecek demek yükselen oğlakların. Altyapılarını güçlendirecekler. E, bir şeylerin sonu gelecek. Çünkü dört evi birazcık sonlarla da alakalıdır. Köşe evler hep öyledir. Yükselen koç olanlar E, yükselen oğlak olanlar, yengeç olanlar ve terazi olanlar, e, bu dört burç e, bunları bir dört yedi köşe evlerde yaşayacaklar. O yüzden onlarda daha böyle bir e, kadersel değişimler yaşanacak. Nitekim yükselen oğlaklar da dördüncü ev konularında şanslılar, nasipliler, bir genişleme, bir fırsat, e, mülk edinme noktasında hayatlarına böyle bir alan gelebilir. Ancak onuncu ev konuları dediğimiz tepe nokta, toplumda göründüğünüz alan, kolektif alan, e, kariyer, başarı, statü konularında bir daralma, bir sıkışma yaşayabilirsiniz. E, fi, otorite figürleri tarafından e, kösteklendiğinizi hissedebilirsiniz. Onların size dedikleri sizin canınızı sıkıp sinirinizi bozabilir. Ancak arkadaşlar her daim her yerde şifa var. Bu alan şifalanacak demek yükselen oğlak olanların. Yükselen kova olanların kuzey ay düğümü üçüncü evlerine, güney ay düğümü dokuzuncu evlerine girecek. Evet, yükselen kovalarda e, özellikle eğitim, öğretim, iletişim, yakın çevre konular konusunda kendilerini daha şanslı, nasipli hissettikleri bir alana geçiş yapacaklar. Hayatlarında genişleme gelecek. Onlardan gelecek faydayı alacaklar yükselen kova olanlar. Ancak tam tersi dokuzuncu evde e, dış seyahatler, e, özellikle uluslararası alanda, akademik alanda e, ya da ruhsal plandaki bir takım faaliyetlerde, Yaradan'la olan bağlantılarda bu kişiler sıkışma, daralma hissedebilirler. Hukuk ve felsefe konularında haksızlığa uğrayabilirler ya da bu konuyla ilgili sınanabilirler. Yükselen kova olanlar için söylüyoruz bunu arkadaşlar. E, bilimsel konularda yabancı kişilerden kaynaklı, yabancı ülkelerden kaynaklı sıkıntı yaşayabilir. Ne dersiniz o zaman yükselen kova birine? Mümkünse uluslararası alanla çok yayılma. Çünkü bu alanlarda birazcık e, sıkışmalar yaşayacaksın ya da bu konularda adım atacaksan tedbiri ve temkini elden bırakma, e, dikkatli ol denir. Ancak e, yakın çevreden, komşulardan, iletişim konularından desteklendiğin için kendi alanında kal derim ben bir yükselen kova kişisine. Yükselen balıklar, evet, yükselen balıkların arkadaşlar iki sekiz evleri de bu güney ve kuzey ay düğümü gerçekleşecek. Yükselen balık olanların e, ikinci evlerine kuzey ay düğümü, sekizinci evlerine güney ay düğümü giriş yapacak Temmuz itibariyle. Bu ne demek? İkinci ev maddi ve manevi değerler evi, parasal, gayrimenkuller, e, alanı demektir. E, sekizinci ev finans konuları, ölüme yakın deneyimler, başkalarından kaynaklı gelirlerdir burası. Bakın herkesi aynı anda etkilemez bu. Hani sekizinci ev akrebin evi, e, ölüme yakın deneyimler, krizler, başkalarından kaynaklı finansal problemler. Bu kimini öyle etkileyecek, kimini öyle etkileyecek. O yüzden yükselen balıklar e, kendi kazançları bakın. İkinci ev kendi e, şahsımla, özümle edindiğim değerler demek. Sekizinci ev işte eşim, babam, annem, aileden gelen miraslar, bu konuyla ilgili onlardan kaynaklı e, işte uluslararası finansal piyasalar, bunlarla alakalı e, hayatımın etkilenme şekli demektir. O yüzden yükselen balıklar maddi olarak çok yükselişe geçiyorlar arkadaşlar. Onlar bir verirler, beş alırlar. Maddi bir işte menkul, gayrimenkule para yatırırlar, yükselir e, onlar. E, ya da işte ruhsal alanda kendi özleriyle ilgili yaptıkları yatırımlar, bir verirler, beş alırlar, on alırlar. Balıklar için böyle bir dönem. E, ticaret, kar, kazanç, maddi kaynaklı çok yüksek gelir elde edebilir. Tabii ki kişi bu konuyla ilgili gayret ve azim gösterirse. Ancak sekizinci ev konuları, müşterek kaynaklar, eşle ilgili ortak kaynaklar ya da aileyle ilgili ortak kaynaklar, borçlar, e, krediler ya da dedik ya ölüm ya da ölüme yakın deneyimler, e, yükseleni balıkların özellikle e, sıkışıp daralma noktasında gündemlerinde olacakları alan arkadaşlar.